Enerji konusuna bir örnekle devam edelim. Sürtünmenin önemsenmediği yatay bir yolda durmakta olan cisme etki eden kuvvetin yola bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Kuvvet yol grafiği verilmiş. X yolu sonunda cismin kinetik enerjisi E olduğuna göre beş X yolu sonunda kinetik enerjisi kaç E olacaktır? Hatırlıyorsunuz, kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan, şu birinci alanını göstereyim. Bu alan bize işi veriyordu. İşte enerjideki değişimdi. O zaman grafiğin altında kalan alanları hesaplarsak enerjideki değişimi de hesaplamış olacağız. O zaman birinci bölgeden başlıyorum. Üçgen alanı F çarpı X bölü iki. Bu alan E denmiş. Şimdi buradaki enerji değişimi E. Yapılan iş pozitif iş olduğu için enerji de pozitif olacaktır. X üç X arasındaki grafik alanı bir dikdörtgen alanı. Burada dört E olacaktır. üç X dört X arasında gene bir üçgen alanı var. F çarpı X bölü iki. Burası da alan E olacaktır. X beş X aralığında grafik negatif bölgeye düşmüş ya da X dört X beş X aralığında negatif iş yapılmış. O zaman bu bölgede negatif iş yapıldıysa <clears throat> negatif enerji anlamına gelir veya enerji kaybı gerçekleşmiş anlamına gelir. O zaman bu yeşil alanı hesaplayacak olursak iki F çarpı X, burası da iki E olacaktır. Tabi negatif işten kaynaklanan negatif enerji kaybı iki E. O zaman tüm alanları topladığımız zaman E artı dört E artı E eksi iki E, buradan da sonuç dört E olacaktır.